Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <laughs> bugün bugün keriz köylüleri bugün sizlerle birlikte <laughs> harap edeceğiz arkadaşlar. Hepsini e, katledeceğiz. E, birazcık krallık yapacağız. Eğer bu seriyi severseniz arkadaşlar, yani beni daha çok görmek isterseniz arkadaşlar, ee, neydi lan bu kanalın adı? Heh, Eren Yiremi'ne abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı ve bildirim açmayı unutmayın ve yorum yazmayı ve unutmayın arkadaşlar. Evet, artık şimdi hemen geçelim. Ha ha ha. Umarım sıkılmazsınız. Ben troll adam. <laughs> Troll Osman. Ha ha ha. Ha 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 ha. Şimdi bize gerekenler T N T ve bir tane çakmak. Şimdi o onların bütün zavallı köylülerin hepsini, evlerinin hepsini yıkacağız. Hepsini, hepsi gidecek. <laughs> Şimdi ah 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 gidemiyoruz.
Two thousand years later.
La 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 la. Ah dur. Neyse. La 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 la. La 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 la. Nerede ya bu şey köy? La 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 la. Aha. Troll Osman zamanı. Şimdi Troll Osman zamanı. Şimdi susun arkadaşlar. Burada Troll Osman'ın olduğunu kimse bilmiyor. Şimdi şakamız başlasın, trollümüz başlasın. <laughs> Siz sizi mutlu mutlu kasabınıza eğlenirken, siz her şeyinizi yaparken ben sizin keyfinizi bozmayacağım. Merhaba köylü kardeş, nasılsın? <laughs> Biraz yanmak ister misin? Sen yanmayı hak ediyorsun. Aa, yanmıyorsun. Yan istersen birazcık. Yanmayı hak ediyorsun. <laughs> Patlat. Koy. Pardon. Koy. Aha. Olur. Olur.
Dolu. İşte bu. <laughs> Bu nasıl ev lan? Bu ne? <laughs> Troll Osman zamanı. Bu ne kadar sıkıcı bir ev ya. Bu nasıl ev? Bununla nasıl yaşıyordunuz? Birazcık yanmak ister misin dostum? Ha? Ölmek ister misin? Ha? Birazcık Troll Osman'la. Ha? Evin çok daha güzel ya. <laughs> Amına koyayım senin ben, amına koyayım. <laughs> Birazcık daha yapmalıyız. Bu ne? Bu nasıl ev lan? Amına koyayım ben böyle evin. <laughs> Böyle ev mi olur lan? Kule gibi amına koyayım. Yak git sen. Yak. Yak. Yak bakayım. Oh. <laughs> Bu nasıl ev lan? Eve bak. Siktir git lan. Öl lan. <laughs> Biraz yanmanı istiyorum dostum. Biraz şöyle tadına bakmanı istiyorum. Birazcık şöyle yağmalayalım. Bakalım ne varmış evinde. Ha, şimdi, şimdi. Git sen. <laughs> Hadi bakayım yavrum. Hadi git bakayım. Troll Osman'la Trollikler. <laughs> Bu nasıl ev lan? Bu nasıl ev? Lanet gelsin böyle evi. <laughs> Gelin. <laughs> Bu ne? Bu ne? Bu ne amına koyayım? Bu ne? Bu ne amına koyayım? Bu nasıl ev? Lanet gelsin böyle evin. Böyle ev mi olur lan? <laughs> Troll Osman. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu nasıl ev? Bu nasıl ev lan? Bu ne oğlum? Bu nasıl ev lan? <laughs> Şimdi bakalım burada kim var? Oo, güzel ev, güzel. T N T'lerin döşedik de birazcık <laughs> daha güzel olsun.
Ölmeye bak moruk. Aa, lanet gelsin. Aa, nerede benim şey? Çakmak nerede? Hayır. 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 Ee, merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi tekrar hoş geldiniz. Ben oyun yapımcısı Noç. Ee, biz e, Troll Osman'dan bir şikayetimiz var arkadaşlar. Ee, ben oyun yapımcısı olarak e, köylülerin şikayetlerini e, söyleyeceğim size. Ee, yani bütün her yeri falan e, kaos yapıyor, her şey yapıyor. Yani e, her şey yapabiliyor. Yani biz bile durduramıyoruz bu adamı ama bu adam her şey yapıyor. Ee, bu adamı hiç bulamıyoruz. Ee, eğer görürseniz arkadaşlar bize haberdar edin. Ee, bir de köylerin dediğine göre ee, kulağınızı dikeceğim. Ee, adamı eğer görürseniz sarın bir şeye ee, böyle zincirleyin ve şaka şaka arkadaşlar. Ee, tabii ki de yani Troll Osman'ı ee, Troll Osman'a şuradan tek söyleyeceğim şey ee, bir daha bu trolleri yaparsan. Neyse boş ver. Yani e, bütün köy halkı falan hepsi e, şikayetçi yani. Şikayetçi e, bunların bütün şaka yapmasından falan şikayetçi. O yüzden dolayı arkadaşlar yani e, şikayetçiyiz yani arka, memur bey şikayetçiyiz yani e, troll Troll Osman'dan. İnşallah Troll Osman da bizi fark eder. Umarım o troll adam. Neyse ben başka bir şey söylemeyeceğim. Come on everybody.